Yeni bir e-posta oluşturma işlemini başlatmak için gezinti bölmesindeki posta komut butonuna tıklanır. Giriş sekmesindeki yeni komut grubundaki yeni e-posta butonuna tıklandığında kullanıcının yeni e-posta oluşturmasını sağlayacak olan Adsız İleti isimli bir pencere açılacaktır. Bu pencereye klavyeden kontrol N tuş kombinasyonuyla da ulaşabilirsiniz. Outlook programımızda birden çok e-posta hesabı tanımlı ise Kimden düğmesine tıklayıp e-postanızı gönderirken kullanacağınız hesabınızı belirleyebilirsiniz. Kullanıcı eğer herhangi bir e-posta hesabı seçimi yapmaz ise Outlook e-postayı gönderirken varsayılan olarak tanımlanmış hesabı kullanır. Kime alanına e-postanın gönderileceği kişinin adresi yazılır. Hazırlanan e-posta birden çok kişiye gönderilecekse adreslerin arasında noktalı virgül kullanılmalıdır. Eğer istenirse bilgi kısmına e-postanın kopyasının gönderileceği kişilerin adresleri girilebilir. Konu bölümüne e-posta ile ilgili bir konu başlığı yazılır. Konu bölümünün altındaki büyük beyaz alanda e-posta metin içeriği oluşturulabilir. E-posta oluşturma işlemleri tamamlandıktan sonra gönder butonuna tıklayarak e-postamızı gönderebiliriz.
E-postalar gönderme işlemi tamamlanana kadar giden kutusu klasöründe bekler. E-postanız gönderildiğinde ise kopyası gönderilmiş öğeler klasöründe kalır. Handan Biber, Ar-Ge Birimi Yazılım Ekibi.